Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve güzel oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Her daim güzelliğiyle göz okşayan başarılı ve güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden, muhteşem paylaşımlarından yepyeni videoları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.